Hadis de vahiy, ayet de vahiy. Nasıl burada ayet-i kerimeler böyle beyan edilmiş? İstanbul'un fethi, Kisra'nın, Acem mülkünün bitmesi, Kayser'in, Rum İmparatorluğu, bunların hepsi de hadis-i şeriflerde aynı mucizeler beyan edildi. Ve o dönemde, bunların söylendiği dönemde Medine'de evini koruyamazken bunlar söylendi. Hakikaten iman başka bir şey ya. İman başka bir şey. Onun için tabii müminlerin de nur bakımından imanı artar mı? Artar. Mucizeler görüldükçe yani iman kuvvetlenir mi? Kuvvetlenir. Ama iman bir bütündür, bölünmez. Ya inanıyorsundur ya inkar ediyorsundur. Yani şüphe de kabul etmez. Tecezzi bölünme de kabul etmez. Şu kısmına inanıyorum, şu kısmına inanıyorum. O da yok. İman bir bütündür. Ama tabii ki mucize ne diyor? Mel mucizat müfidetel iman bel kahral ida diyor İmam Rabbani. Mucize kafire iman kazandırmaz. Kazandırsaydı Ebu Cehil ayın ikiye yarıldığını gördü yani. Ayın ikiye yarıldığını gördü. O sonra melekler yani harbe meleklerin katıldığını, meleği görmedi ama meleğin katıldıklarını gördü yani. Çünkü adam boynuna kılıç geliyor yani adamın kafası düşüyor. Vuran yok. Yani Bedir'de öyle şeyler oldu ki adama vuran yok, adamın kafası ayrıldı düştü önüne yani. Vuran görünmüyor yani, melekler vuruyor da vuran görünmüyor yani. Böyle şeyler yaşadı mesela. İbn-i Mesud'a sordu ya radıyallahu anh, yani nereden geldi bu iş başımıza, bu sizden olacak bir gücünüz yok dedi ya. Dedi melekler devreye girdi. Yani bak. Yani Ebu Cehil ne meleği demedi bak. Desene dedi bizi siz yenmediniz, melekler yendi bizi. Ya o melekler onların tarafındaysa bari gebermeden iman ettim de ya, ben iman ettim de ya. Ya yok. Onun için mucize hiçbir zaman iman kazandırmaz. Ama düşmanları kahreder. Düşmanları mağlup eder. Düşmanların mağlup olmasını görmek Müslümanları aziz eder. Müslümanları ferahlandırır, sevindirir. Nur bakımından imanlarını artırır. Bunun gibi Kur'an-ı Azimüşşan'da ve hadis-i şeriflerde bilhassa yüzlerce, binlerce delail-i nübüvve, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in peygamber olduğunun delilleri ve mucizeleri. Yani bu delail-i nübüvve kitapları var ya, sen bildiğin gibi bir şey değil. 4000'den fazla mucize zikrediyorum ben. Kaynakça. 4000. Biz burada tabii Şifa-i Şerif'in metnine sadık kalıyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Beşik'te ya çocuğa Yemame'den getirdiler. Yani yine bir kabile gelmiştiler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem inceliyorlar işte. Onu, senin getirdiğin din nedir? Sen neyi tebliğ ediyorsun? Neye davet ediyorsun? Falan filan.
Yani bazen mucize istiyorlardı. İşte bu çocuk konuşursa, işte bir yaşında değildi. Beşikte bir çocuk getirdiler yani Beşik'te. Yanlarında Beşik'te bir çocuk da vardı yani. Çocuğa dedi ki sallallahu aleyhi ve sellem sen benim Resulullah olduğumu hel teşhedü enni Resulullah dedi. Eşhedü enneke Resulullah dedi çocuk. Direkt. Eşhedü enneke Resulullah dedi. Ve o kabilenin tümü iman etti mesela. Yani mucize mi arıyorsun ya? Ondan sonra çocuk şeye kadar konuşmadı. Normal çocukların konuşacağı yaşa kadar konuşmadı. Beşik'te geldi ve konuştu. Beşik'te konuşanlardan biri de Mübarekül Yemame deniyor ona Siyer'de. O çok mübarek çocuk dediler. Onların hep imanına sebep oldu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de mübarek, onu mübarek olduğunu beyan etti. Bereket duası yaptı ona. Onu dediler Mübarekül Yemame. Yemame'nin mübareği dediler o çocuğa. Mesela. Dolayısıyla yani ayaküstü mucize zuhur etti yani. Öyle bir şey yok. Öyle bu kadar millet de yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok nurluydu. Gören hayran oluyordu bu falan tabii de. Her göz o nuru da görebilir mi göremez. Ebu Cehil de gördü ama işte nasıl gördü, nasıl baktı? Ebu Leheb amcasıydı, nasıl baktı ki iman edemedi mesela. Dolayısıyla mucizeler haktır. Peygamberde mucize şarttır. Peygamberin evliyada keramet şart değildir. Ama enbiyada mucize şarttır. Peygamberim diyen mucize göstermelidir. Çünkü Allah-u Teala onun ona inanmayanı cehenneme atacak. Onu adam cehenneme atacak. Ama işte Ahmet Efendi, Mehmet Efendi veli midir, değil midir? Ben veli olduğuna inanıyorum, öbürü ben inanmıyorum. Hakaret etmedikten sonra hani ben bunun veli olduğunu kabul etmiyorum. Yani mübarek olabilir, Müslüman olabilir, özel bir veli olarak görmüyorum dese falan dinden çıkmaz ki adam. Ya kerametine inanmıyorum dese dinden çıkmaz ki. Ama peygambere inanmıyorsa ebedi cehenneme gidecek. İşte Allah Teala da kullar ebedi cehenneme göndereceği bir olayda mutlaka peygamberlik verdiği zatı harikulade bir şeyle, efendim mucizeyle, bu tabi Kur'an mucizesi, vahiy olarak kalan mucize, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'deki en büyük mucize Kur'an. Çünkü o kaldı bak. Hala mucizeleri çıkıyor Kur'an'ın. Verdiği haberler hiç daha meydana gelmemiş olaylar meydana geliyor. Kur'an'da onun beyanı var mesela. Daha olmamış. Dolayısıyla ve olacağı kesin. Çünkü bugüne kadarkiler hepsi çıktığına göre imanımız buna göredir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'deki tabii en kalıcı mucize Kur'an oldu. Diğer peygamberlerin mucizeleri kalıcı olmadı. Ama kendi dönemlerindeki ümmetlerine lazım olan kadar mucize gösterdiler. İnanan inandı, inanmayan cehennem boyladı. Onun için Hazreti Kur'an'ın mucizeleri bitmez. Hazreti Kur'an içindeki mucizeler de bitmez. Araştırdıkça çıkar. Vakti geldikçe çıkar. İnsanları hayran bırakır.
فَلَا تُعَدُّ فَمَا تُعَدُّ وَلَا تُحْصَى acayip. Yani acayiplikleri verdiği haberler hadis-i şerifte de söylüyor. Yani la tenkazı acaybu. İlginç haberleri ve ilimleri tükenmez. Bitmez. Çok okunmakla eskimez. Hükümleri değişmez. Efendim, onunla amel eden hidayet bulur. Dünya ahiret kurtulur. Onu terk eden helak olur. Yani 1400 senedir 150-200 seneyi çık. 1200 senelik bir Kur'an'la yönetilen devletler şey var. Efendim, işte sahabe dönemi, Asr-ı Saadet, işte Emevi'dir, Abbasi'dir, Selçuklulardır, şey, arada da dolu beylikler, şunlar bunlar konuşmuyorum. Kim Kur'an'la amel etmiş? Cihangir olmuştur. Dünya hakim olmuştur. En son Osmanlı 650 sene bütün alemlere hükmetmiştir. Yani bu neyledir? Anayasasının Kur'an olması ve Kur'an hükümlerinin tatbiki, şeriat hükümlerinin tatbikine bağlı bir şeydir. Kur'an terk edildikten sonraki 150-200 senedeki durumumuz ortadadır. Hiçbir mucizeye lüzum var mı ya? Kur'an'la amel eden devletlerin durumuna bak. Kur'an terk edildikten sonra Avrupa bilmem gavurların kanunlarının ithal edildiği ta Tanzimat'tan başlayan süreç yani. İthal kanunların getirildiği, şeriat kanunlarının lağvedildiği veya kısmen azaltıldığı, değiştirildiği, tahrif edildiği duruma bak. Zafiyet üzerine zafiyet, çöküntü üzerine çöküntü devam ediyor. Hiçbir mucize arama ya. Sadece şu mucizeye bak. Ne buyuruyor Kur'an hadis-i şerifte? Allah bu Kur'an'la bazılarını yüksek eder, bazılarını alçak eder. Bundan başka mucize zaten arama ya. Kur'an'ı aziz eden, baş tacı eden, ona göre amel edenleri nasıl yüksek etti? Dünya hakimiyeti verdi. Kur'an'ı itibarsız hale getirenleri nasıl maddi manevi çökertti, alçak etti? 52 tane İslam ülkesi var. Hepsinin durumunu tek tek incele ya. Şu andaki durumu incele, bir de geri incele. Bu 1200 sene rast mı geldi? Son 150-200 senede ters mi geldi yani? Yok. Orada bir amil vardı. Şeriat ve Kur'an'a tabiydiler, yöneticiler. Şimdi de etken var. O etken de nedir? Derme çatma, oradan buradan toplama, kurallar, kaideler, kanunlarla yönetmeye kalkıldığında çöktü. Sistem çöktü. Ekonomi çöktü, her şey çöktü, çöker. Çünkü Kur'an'ın mucizelerinden biri de nedir? Kim Kur'an'la amel ederse ecarallahu. Allah korudu, muhafaza etti. Tabi'al Kur'an, Kur'an'a uyan şahsı, aileyi, kavmi, kabileyi, hükümeti, devleti, milleti, kim olursa olsun. Kim Kur'an'a tabi oldu? Allah onu korudu diyor. Minen yadille fit dünya. Dünyada sapıtmayacak, yolunu şaşırmayacak, Karını unutmayacak, zararına düşmeyecek. Even yeşkâ fil ahiret. Ahirette de zahmete düşmeyecek, azaba düşmeyecek diyor. Şimdi dünyada ki İslam aleminin içinde bulunduğu, Müslüman toplumun içinde bulunduğu bu zafiyet, bu zillet, Gazze'ye yardım edememek, 2 milyar Müslümanın mahalle kadar hükmü olmaması, maddi, manevi çöküntüde olması, bu tabii çok kötü bir şey alamet. O da neye delalet? Yani dünyadaki şu anda Kur'an ehliyim, İslam ehliyim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmetiyim dediğin halde madem ki aziz değilsin, ki Kur'an sana izzet vaat ediyor, sünnet sana izzet vaat ediyor, İslam sana izzet vaat ediyor. Ecdadımız bu izzete, bu şerefe nail oldu. Onun için onların ahireti de demek ki düzgün gidecek. Ama Kur'an'a tabi olsaydın dünyada sapıtmayacaktın, ahirette de zahmete düşmeyecektin. Şimdi ne oldu? Femen tebi'â hüdâye felâ adıllu ve lâ eşkâ. Ayette de var. Şimdi bunu hadis okudum da ayette de var. Taha suresinde hidayetime, rehberime, Kur'an rehber, tabi olan dünyada sapıtmayacak, ahirette de azaba düşmeyecek. Ve men arazan zikri, beni anlatan zikrimden, Kur'an'ımdan, kitabımdan, yolumdan yüz çevirirse, ne olsa onun kanunlarına uymasa, kısası tatbik etmezse, hırsıza cezasını şerata göre vermezse, zinaya cezasını şerata göre vermezse, ne olacak? Feyne lehu maişeten danken. Geçimi dar olacak. Bunun ekonomisi bozulacaktan başka bir manası var mı? Geçimi dar olacak. Hayatı da maişet diyor. Maişet hayat, tarz, geçim. Maişet Türkçe'de geçime deniyor zaten. Danken çok dar olacak. Bu dünyadaki yansıması. Ta sen neyi düzeltme uğraşıyorsun? Düzeltebilir misin? Haramlar, günahlar diz boyu işlenirken ve serbestken nasıl olacak? Her şey birbirine bağlı. Bir tuğlayı çektiğin duvar dökülüyor zaten. Onun için Kur'an'ın mucizesi, Resulullah'ın hak olduğunun en büyük mucizesi Kur'an'ın devam eden mucize. Mucizetullahil halide. Ebedi mucize. Mahşere kadar devam. Peki mucize, bu mucize ders. Kur'an'daki ne var ya şu anda? Ne mi var? Kur'an'dan yüz çeviren ekonomisi bozulacak diyor. Daha ne mucize arıyorsun? 1250 sene ecdadımızın şeyinde bir darlık mı gördün? Duydun yani. Siyer oku, tarih oku. Dünyaya hakim gelmişler. Maddi ne imkanlar? Demek ahiretlerde iyi olacak. Şimdi bu durum ne? Dünyada sapıtacak. Sapıtacak ne demek? Sapıtacak, karını göremez. La tekûnû kellezîne nesûllâhe fensâhum enfusehum. Allah'ı unutanlar gibi olmayın. Yani Allah'ı unutmak ne işte? Kur'an'ı unutmak, İslam'ı terk etmek yani. Allah onlara kendi nefislerini unutturdu diyor. O ne demek? Kendi karını unutturdu. Bakıyorsun adama, adam maddi işe, dünya bakımından çok akıllı fakat zararına iş yapıyor.
Hükümetler de yapıyor bunu, devletler de yapıyor bunu. Tabii toplumlar zararına iş yapıyor. Yani işte Avrupa Birliği'nin kapısında şimdi duruyoruz. İlla bizi üye alın dedi. Onlar da bize dayattıkça dayatıyorlar. NATO'ya devam etmek istiyoruz. Bilmem ne. Halbuki bakıyorsun, aklen bakıyorsun. Amerika bizi işgal etmek istiyor. NATO bizi işgal etmek istiyor. PKK, PYD Kürdistan adı altında Siyonistan Arz-ı Mevud planını yürürlüğe sokmak istiyor. Her bakımdan Yunanistan'a ne kadar yardım ediyor, ne kadar ucuza silahlar veriyor. Bizim bilmem ne, parayı alıyor, silahı vermiyor, bilmem ne. Bütün bakıyorsun zararımıza. Gavurlarla ilişki zararımıza. Ama ne yapıyorsun? Yine o kapıda devam etmek durumunda kalıyorsun. Bu ne? Kur'an'a uymamanın getirdiği körlüktür. Çünkü Kur'an'a tabi olsaydın, dünyada sana karını Allah öğretecekti. Zarardan seni sakındıracaktı. Bundan büyük mucize olur mu ya? Kur'an'la amel edenler hep dünyaya hakim olmuş. Kur'an hükümlerini terk edenler zelil, rezil olmuş. Ekonomileri bozulmuş, her şeyleri bozulmuş. Bundan daha ne anlıyorsun? Osmanlı son döneminde ne yaptı? Cizyeyi almadı, Kur'an'ın hükmünü terk etti. Gavurları vergiye bağlamıştı. Onlarla iyi geçinelim diye cizyeyi kaldırdı. Paşalar, padişahların, son dönem padişahları ifade etti. Ya işte bunlarla oturuyoruz, konuşuyoruz. Ayıp insanlardan kelle parası alıyoruz cizyemiz. Allah'ın emriydi o cizyeyi almak. Bak oradan başladı, ekonomi oradan çöktü. Daha ondan beri düzelemez. Yani bunun 150-200 sene gerisi var. Çünkü kafirlerden cizye alınmalıydı. O cizyeyle bütçe şaha kalkıyordu. Cizye bırakıldıktan beri şu anda bak, şimdi nerede? İslam devleti yok ki. Adam zaten diyor ki ben layıkım, şuyum buyum. Kur'an'ı savunan, sahiplenen, ben Kur'an hükmüyle amel edeceğim diyen yok ki. Onun için Kur'an'ın mucizesini arıyorsan, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en büyük mucizesini arıyorsan, onun Kur'an'ını getirdiği Kur'an'a, sünnete tabi olanlar aziz oldular, terk edenler zelil oldular. Bugün aynı şey yürürlüktedir. Durum ortadadır. Kendi halimiz zaten Kur'an'ın hak olduğunun ispatıdır ya. Yaşadığımız. Hey gidi Müslümanlar, sen ne zannediyorsun? Onun için Hazreti Kur'an'ın ayetlerinin mucizesi, işte şehirliler, köylüler haramdan sakınsaydılar, bereket kapılarını açardık. Ayet. Haramdan sakınma var mı? Yok. Takva var mı? Yok. Bereket kapılarını kapattık. Bereket var mı? Yok. Bu kadar. Yani hangi mucizeyi arıyorsunuz? Yani şu andaki mucizeden soruyorsun bana. Ben sana şu andaki mucizeden bir iki tane örnek veriyorum.
Onun için biz tabii imanımızda şüphe yok. Ama amel bakımından hepimizin günahlar, kusurları olabilir. En azından şuna inanacağız ki şeriat İslam'dır, şeriat Kur'an'dır. Kur'an'ın şeriatının hükümlerine tabi olsak iki cihanda aziz oluruz. Buna iman etmen lazım. Bir defa. Ha bu zamanda şu olur, bu zamanda bu olur dediğin anda imanda kaybedersin, dünyada ahirette kaybedersin. Hasret dünya ve ahiret. Allah muhafaza etsin. Bu derslerle tabii ne yapıyoruz? İman takviyesi oluyor. Nur bakımından kuvvetlenme oluyor. Kur'an'ın mucizelerinin beyanı oluyor. O zaman ne yapıyoruz? Yani Yahudiler hakkındaki şu hakkında sen onları şimdi kendini tatbik et. Kur'an benimle ilgili nelere temas ediyor acaba? Şu andaki toplumumuzla ilgili, şu andaki ekonomimizle ilgili, şu andaki hastalık, sağlık sorunlarıyla ilgili, şu andaki Gazze olaylarıyla ilgili. Bütün bunları Kur'an'da bulabiliyorsun. Ve mucize olarak aynı buyurduğu şartlar ihlal edildiğinden bugün bu haldeyiz. Şartlar ifa edilse aynı kuvvet, güç geri gelir. Allah'ın vaadi haktır. Vaat ettim diyor. Yani ya kafileyi al ya Ebu Cehil'in ordusuyla savaş. Diyen ayete uymuyor mu? Size de Allah vaat etti. İman ve ameli salih. 3-4 tane ders yaptık ilk Gazze sonuna. 3-4 ders yaptık. İman ve ameli salih. Yerine getir. Ecdadınıza verdiğim dünya hakimiyetini, halifeliği yerden vereceğim diyor. Bu ayette şu anda bizimle ilgili Nur suresinin ayeti. Yani şimdi Bedir'de değiliz, Uhud'da değiliz, Handek'te değiliz. Ama şu anda aynı iki şart söylüyor. İman ve amel salih. Toplumun düzelip iman ameli salihe sarılması. Tabi devletin, hükümetin de buna yardımcı, destek olması lazım. Köstek olmaması lazım. Bu mektebinden, şusundan, busundan, bu her yer birbirine bağlı yani. Onun için geldik bu hale. Kur'an'ın mucizesi önümüzde duruyor. İki şartı yerine bir millet, devlet getirsin. Bak Allah onlara maddi manevi bolluk bereket vermiyorsa o zaman konuş. Allah Teala imanımızı nur bakımından ziyade eylesin. Amellerimizi de takva üzere salih eylesin. Ve gün be gün Kur'an'ın vaadinin tahkiki yolunda gayretlerimizi ziyade eylesin. Amin. Ve sallallahu Teala ala seyyidina Mevlana Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.